Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde Mako ile Lemat Uppermat var. Güzel bir rol çıkartmaya çalışacağız. İnşallah beğenirsiniz. Hemen şu sağ tarafımız render noktası. Oraya inceden bir göz atarak ilerlemeye başladık. Vay, pompalısı var. Ha, kapı kapatıyor. Tut şunu. Yani yemedi. Biri böcek attı. Tepemde geziyor ama. Kendisi nerede acaba? Evin içi dolu. Dışarıda bir kişi var. Bir fiyat tasarlıkla ateş etti. Nerede? Aha. Oo, güzel bir headshot'la siftiği yaptık. La dur ya. Böceğe bak, peşimi bırakmadı. Ha, ıskaladık. Yine ıskaladık. Mermimi boş harcamak istemiyorum. Hangi böcek acaba? Alevliyse yakar beni, rezil eder oyunu. Dikkatimi dağıtıyor ya. Bir sahte bomba deneyelim. Aha, sağ oynadı. Silahının ucu gözüktü kardeş. Evet, şaşırtma işe yaradı. Hala kırmızı bu. Tavuk mu o ya? Oo, bir arbelet attı. Evin diğer tarafına, tam karşımda bir yerde olması lazım ya da solumda. Ama karşım gibi. Neredesin? Ses ver be. Evet, yaklaştı. Aa, buradan da bir ses. La bu kalktı. İçeride o zaman. Oo, pompalı. Sol. yedi. Bir tane daha ya. Abi daha. Solum. Solum var. Aha. Tut. Ah be, ölmedi. Ah be. Ya abi o mesela altı metreden yüz kırk beşte yazmazsın be. Ayıptır. Hadi bismillah. Şu kanamayı durdurmam lazım. Ha, uzun boy mermi.
Sağımda gene oturuyor paşam. Ayak sesi var, yaklaşıyor bana doğru. Mermilerimi bir doldurayım. Tam karşımda. Burada bir yerde. Görüntü yok. Bir ses daha. Sahte bomba atalım bakalım dikkatini alacak mı? Yedi bir tane. Ah be, ıskaladım ama sağımdan da biri koştu. Sağımda biri daha var. İki burası. Karıştı ortalık. Ah, para aldı bir de. Yazar kasa var orada bir yerde. Sağımdaki nerede? Hadi oğlum gösterin, ses veriyoruz işte. Oradaki kalkmış mı ne? İnce bir görüş alabilirsek buralardan. Aha. Yedi bir tane. Hemen geriye oynadı. Yazar kasa orada. Solumda. Aha. Ya düşmedi gene. Ya arkadaş. Tut. Ah be. Duvardan verdi. Bu adama şansım tutmuyor ya. Başımda oturuyor hala. Yürü git. Ha, yağmaladı. Ha, birisi ateş etti ona. İçeriye kaçtı. Fırsat bu fırsat. Kaç. Lan lan karşımdaymış. Delikten sıkıyor. Taciz etmem lazım onu. Vallahi kapıyı açarsa sıkıntı. Bakma lan bana. Ama bunda da mermim yok. Neyse. Sağ salim kurtulduk oradan. Birini düşürmem lazım artık. Canımın fullenmesi için hiddet var. Bir kill alırsam can fullenecek. Şu cephanemizi bir doğrultalım önce. Savaş yeniden başlıyor. Hadi bakayım. Sacın üstüne çıkmış bir tanesi. Saç sesi var. Benim olduğum çatıda herhalde.
Aha geliyor. yedi. Ya abi yedi ya. İkinciyi de vurdum. Sırtından vurdum ya. Sinirlendim, bedava kilim gitti ya. Onu öldürsem ise can fullenecek. Gösterle kendini. Aha. Dışarıda yedi. Bir daha yedi. Ulan ölsene. Mermim bitti ya. Tut. Oh be. Canı fullledik. Hemen rush gelecek büyük ihtimal. Çatıdaki saldırmadı. İyi. Bu bir daha kalktı. Solo. Ay yavrum benim. Bir kill daha çektik orada. Öteki de geliyor. Gel. Buradan çıkacak. Ah be. Bu adama benim şansım tutmuyor. Hele şükür son mermide düşürmeye başardık. Bomba çekti. Lan oğlum ne ara kalktın? <laughs> Kendi kendini öldürdü. <laughs> Oha, öteki de kalktı. Bir yakalım biraz. Artık temizlemem lazım burayı. Aha. Lan ölmedi. Ya abi full can olsa anlarım ya. yüz yirmi altı vuruyor bu silah ya. Zaten düşmüş. Düşen adamı tek alamıyorsan ne yapacaksın? Ne işe yarayacaksın ya? Ha kalktı. Gel buraya. Lan ıskaladım. Tut. Muştoyla saldırdı. Mermiyi sıfırladık. İyi. Bir daha kalkarsa elinde mermisi olmayacak. Mermilerimi bir tazeleyeyim abi. Otoking elimize aldık. Güzel oldu. Bir yakayım burada. Fazla zorlama da şu adamı bitireyim sonra geleyim sana. Elime silah almadan yukarı çıkıyorduk neredeyse ya. Daldık. Rushlamadı. Tabanca çekelim. Yeri belli. Hadi. Tut. Hadi bakalım. Hala kırmızı, hala rakip var. Arkamdaki de kalkmadı. Aha kalktı. Ama bunu bir yağmalamam lazım. Tüketilebilirim kalmadı. Bombam yok. Bir bomba ver. Vermedi. Seni de yakalım. Yani yerim oldukça güvenli. Biraz bunu bekleyebilirim. Öteki rushlamıyor. Mermisi de yok. Bak, o kapıyı da kapatmışlar. O kapı açıktı abi. O kırmızı kapı açıktı. Onu da kapatmışlar. Oradaki adamlar hala duruyor.
Yanımda söndü. Parayı alalım artık. Ne mermi yaktık ya. Mermilerim bitti. Hala kırmızı ya. Burada bu adam ya. <laughs> Bir bomba daha denesem mi acaba? Bir kere daha yer mi aynı hareketi? Hiç göstermiyor abi ya. Bir deneme yapalım bakalım. Aha çıktı. Ay duvar arkası. İyi düşürdük onu. Hala var. Bunu arkadaşı kaldırmış. Bu sola değil. Takım arkadaşı var içeride. Pompalısı var. Bunu kaldırırsa kötü. Ha yanmıyor da. Can artık erimiş bitmiş. Cehennem bombasını bir tut kardeşim. Neredesin? Ha yanıyor. Direkt lobide. Bunda da Romero var. İyi aldık. Maşallah iyi gidiyoruz. Boss beyaz. Bir aldatıcı atalım da bir canların mermileri fullleyelim. Hala beyaz. Buradaki yok abi. Bu kaçtı gitti. Başıma bela alacak. O kadar kilon üstüne gelir beni öldürür şimdi bu. Biraz bot kesseydiniz bari be. İyi can bulduk. Son fasıl bu vuruştan sonra boss gider abi. Hayda. Bedavaya gitti. Aha kırmızı. Arkam.
Da büyük ihtimal. Nerede? Aha. Çok iyi bir headshot. Gelmiş kardeşim. Bakayım. Makol. Ay, mermi de bulmuş. Aslan parçası ya. Baba yiğit canını fulleyerek geldi herhalde. Bir yakayım şunu. Ayı kapanını kurayım üstüne. Lan kalktı ya. U, vurdum. Ah be. Vur. Vurdum. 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 Lan vurdum lan. Vurdum be. Ulan az daha gidiyorduk. <laughs> Panik yaptım. Kalk kalk. O bir kere olur kardeşim. O bir kere olur. Az daha öldürüyordu var ya, tırnak cana. Başımdan da ayrılmazdı. Allah kaldırmam abi. Elim ayağım titredi yemin ederim. <laughs> Ne lan? Ne yapıyorsun lan? İnatmış ya. Lan gene kalktı. Gel buraya gel. Son barıyla gene kalktı ya. Suda. Otların arasına girdi. Bir göster. Hop hop. Hop. Akordeon. Varını yoğunu kullanıyor. Nasıl bir hırs var. Aynı ben yemin ederim. Ha, bomba çekti. Attı da. Ha, gidiyorum. Ha, duvar arkası geçmiyor mermisi. Lan. Hele şükür. Artık bitti. Daha bu kalkamaz abi. Evet, güzel bir maç oynadık. İyi bir maç çıktı. Güzel killlerimiz var. Sayı onu geçti. yirmiye yaklaştı gibi. Bakacağız. Ama zevkli maçtı. Sololarla güzel mücadele verdik. on beş kill. Çok iyi. Çok iyi bir maç. Çok iyi bir skor. Güzel de ödülümüzü aldık. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.